Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufavvizu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul hel yestevillezîne ya'lemûne vellezîne lâ ya'lemûn. İnnemâ yetezekkeru ulul elbâb. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem men yuridillâhu bihi hayran yufakkihhu fi'd-din. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Pek aziz ve kıymetli kardeşlerim, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, nimetlerini bizlere bolca ihsan eden, alemlerin yüce Rabbi, kainatın sahibi, bizlere sonsuz nimetler, hele hele iman, İslam, Kur'an nimetlerini, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nimetini bahşeden Rabbimize hamd ediyoruz. Onu çok çok övüyoruz. Buna gücümüz yetmez, acizliğimizi itiraf ediyoruz. Onun güzel Resulü, sevgili peygamberine de, Hazreti Muhammed Mustafa'mıza da sonsuz derecede salat ve selamlarımızı arz ediyoruz. Mübarek ruhlarına Rabbimiz ulaştırsın muhterem kardeşler. Evet, insanoğlu Allah'ın yarattığı لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim. Biz insanı en güzel şekilde yarattık buyurduğu akıllı, şuurlu, idrakli, hakikati görebilen, düşünebilen bir mahluk. Bu çok önemli kıymetli kardeşler. İnsan Allah'ın verdiği bu güzel nimetleri düşünmeli. Akıl nimeti mesela, değil mi? Şimdi biz bakıyoruz, hani hayvanatta içgüdü diyorlar. Yavrusunu dünyaya getiriyor, yalıyor, bakıyor, çekiyor yahut da ne yapması gerekiyorsa onu yapıyor. Kurtlar, hayvanat derken kuşlar, değil mi kardeşlerim? Her birisi nasıl bir onlarda şefkat var. Allah onlara o annelik şefkatini vermiş. Bakıyorsunuz nasıl muhafaza edip koruyorlar. Allah onlara içgüdü diyorlar. Onu o programı koymuş. İnsanoğluna da akıl vermiş. Ve ama bakıyorsunuz ki insanoğlunun yaratılışı da bir farklı, bir güzel, bir değişik. Hakikaten insanoğlu ilimle şöyle göz önüne geldikçe biraz daha, biraz daha, biraz daha düşünüyor. Cenab-ı Hak nasıl yaratıyor, nasıl şekil veriyor, nasıl el, kol, göz, kaş, kirpik veriyor. Sonra yolunu açıyor, Cenab-ı Hak dünyaya getiriyor. Anne şefkati, Baba şefkati, ilgisi, kardeşleri varsa ablaları, abileri, onlar, yakınları derken bir evlat küçüklükten nasıl büyüyor? Şöyle biz kendimizi bir düşünelim. Kendimizin çok zamanlı küçüklüğünü bilemeyiz ama yakınlarımızı, yavrularımızı, torunlarımızı düşünelim. Allah'ın nasıl yarattığını, nasıl büyüttüğünü görüyoruz. Şimdi insanoğlu Allah böyle yaratmış ama mesele nedir? Allah'ı bilmektir, yaratanı bilmektir. Onun için ilim güzel kıymetli kardeşlerim, ilim çok güzel. Ama nasıl ilim? Hani ikra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Evet, ilim böyle olacak. Allah'ın yarattığı güzellikleri düşüneceğiz. Biz kendimizi düşündük. Ve fi enfusikum efela tubsirun. Hala görmeyecek misiniz? Sizlerde neler var? Nasıl yaratmışız biz? Nasıl bir denge kurmuşuz? Nasıl koymuşuz? Mesela kardeşlerim örnekler veriyoruz. Akciğerin görevleri, karaciğerin görevleri. Sanki anlatırken böyle bunlar kendi kendilerini yeniliyorlar. Kendileri programlarını koymuş. Allahu Ekber olur mu yahu? Yaratan koymuş. Nasıl da koymuş programlar. Şu kadar hücre, bu kadar trilyonlarca hücre, aman ya Rabbi. Her nefes alışveriş ve akciğerin hareketleri, hepsinin apayrı görevleri. Diyelim ki günde on ton neredeyse, yani bir tankeri dolduracak sekiz on ton kanın kalpten geçişi. Nasıl ama biliyor musun? O atışı seyredin kardeşlerim. Videolarda seyredin. Aynen böyle. Allah, Allah, Allah. Nabzınıza koyun elinizi. Allah, Allah, Allah. Aman ya Rabbi. Allah'ımız ne diyor? Yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil arz. Yerlerde ve göklerde olan her şey Allah'ı zikreder. Gafil insan bilmiyor kendini, habersiz. Allah zikrediyor. Allah can vermiş, öyle bir can vermiş ki Allah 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 diyor, kalp haberi yok. Allah'ım haberdar etsin bizleri kardeşler. Hakikaten hayret verici. Ben bir tane doktorumuzdan, kalpçimizden işitmiştim. İmanlı bir kardeşimiz öyle diyordu. Hocam, kalplerin biz ekosunu çekeriz. Bazen dışarıya da seslerini veririz. Vallahi de Allah, Allah, Allah diyor olduğunu duyarız diyor. Hakikaten insan hayret eder kardeşler. İnsan Rabbinden bu kadar gafil olur mu? İnsan Rabbine bu kadar nankör olur mu? Namaz kılmıyor, ibadet yapmıyor, şükretmiyor, başını secdeye koymuyor. Kardeşim niye geldin bu dünyaya? Akıl nerede lazım? İşte burada lazım. Akıllı insan ölümden sonrasını düşünen buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Gafletle hayatını geçiren insan akıllı insan değil. Nefsine tabi olan insan akılsız insan.
Kardeşlerim, onun için Allah'ın yarattığı bu güzellikleri düşüneceğiz. Allah onun için okuduğum ayette bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Geceleyin kalkıp ibadet yapan, sabahına kalkan, namazlarını kılanlar, Rabbini zikreden, şükredenle şükretmeyen, inanmayan bir olur mu? İnanıp da yapmayan da bir olmaz değil mi kardeşler? Pişman olur o zaman sonra. Tamam inanmış ama yap, yerine getir, uygula. Allah'ın huzurunda secdeye kapan, gözyaşı dök, ağla. Bunun ötesi var. Bu dünya nasıl olsa geçici, fani. Ahiret var, baki. Vel ahiretu hayru ve ebka. Ahiret hem hayırlıdır hem de ebedidir diyor dünyadan diyor kardeşlerim Cenab-ı Hak. Onun için mümin genciyle, ihtiyarıyla, kadınıyla, erkeğiyle hep namaz, ibadet. Aileler niye dağılıyor? Şükür yok, kanaat yok, edep yok, haya yok, iffet yok. Şu olsun, bu olsun, mal mülk hırsı. Aa, aman ya Rabbim. Dünya sevgisi her kötülüğün başıdır buyuruyor Efendimiz. Öyle olunca faize giriyor, pisliğe giriyor, harama giriyor, arkası gelmiyor. Kanaat, şükür. Hani Allah Resulü ne diyor değil mi? Başını sokacağın bir yer varsa, ne kadar olursa olsun, nasıl olursa olsun değil mi? Buna da şükür. Sabah kalkınca yarın yiyecek bir şeylerim varsa insanoğlu en büyük nimet içindedir. Kardeşlerim hakikaten şimdi böyle bakarsak geniş aleme bakma imkanımız olur. Ama çok yükseklere bakarsak halimize razı olamayız, kanaat edemeyiz. Bu bir felaket olur. Onun için ilmi bu yönlerde güzel değerlendireceğiz. Allah'ın ayetlerini güzel değerlendireceğiz. Allah'ın bizi yaratması, kainatı yaratması ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha. Nimetlerimi saymaya kalkışsanız sayamazsınız diyor Rabbimiz değil mi kardeşler? Hadi sayın bakalım, sayabilir miyiz? Mümkün değil. Kendimize, etrafımıza, civarımıza, çoluğumuza, çocuğumuza. Allah hastalık, sıkıntı vermesin. O zaman insan anlıyor nimetleri. Onun için çok şükür, çok çok şükredeceğiz kıymetli kardeşlerim. Rabbimizin verdiği nimetleri görme, görme gayreti içerisinde olacağız. Şimdi ilim güzel. Mesela Allah Resulü'nün mescidine gidelim. Haydi beraberce şöyle. Bir düşünelim, bir tefekkür edelim. Kainatın sultanının mescidindeyiz. Sahabi ne diyor? Biz Allah'ın Resulü'nü dinlerken sanki başımızın üzerinde bir kuş var da onu kaçırmayalım diye düşünür. Sessiz, sedasız, sadece mübarek yüzüne eğer bakabilirlerse gözüne, yani mahcubiyet duymazlarsa ona bile kıyamazlarmış. Onu öylesine güzellik içerisinde, disiplin içerisinde, edep içerisinde dinlerdik diyorlar.
Hafızlarımız, bakın dinleyin. Ashab-ı Suffe hafızlarımız, yavrularımız, kursumuz. Dinleyin gençlerimiz, yavrularımız. Bakın orada Ashab-ı Suffe de var. Bakın bu vesileyle değil. Ashab-ı Suffe'nin gençleri de var orada. İlim erbabı da var. Resulullah'ı nasıl dinliyorlar? Şöyle baktığımız zaman o güzel insanlar mübarek Efendimizin mübarek ağzından ne dökülecek? Aman Allah! İnciler, misali güzellikler, manevi iklimler, sevgi deryası, muhabbetullah deryası, Allah Resulüne muhabbet deryası ve müminlerin birbirine kardeşliği muhabbeti. Ya, ya, ya kardeşlerim. Öyle Allah'ın Resulü Fatıma annemize varır bir günde, kızım yiyecek bir şeyin var mı? Babacığım inanın yok der. Kızım üç gündür mideme bir şey düşmüyor der Allah'ın Resulü. Bu Fatıma annemiz ağlar kardeşler. Yani kainatın sultanı olsa bile önce o Ashab-ı Suffe'yi düşünüyor. Hemen Mescid-i Nebevi'nin yanında bekar, kendilerini ilme vermiş Ashab-ı Suffe'nin alimleri kardeşler. Onlar dünyanın dört bir yanına dağılmışlar daha sonra. Evet, Ebu Hureyre'ler, Bilal-i Habeşiler, mümin kardeşlerim. Mus'ab bin Umeyr'ler, Abdullah bin Mesud'lar, Selman-ı Farisiler, Suheyb-i Rumiler, bekar, fakir Mescid-i Nebevi'nin hemen bir kenarında, şimdi Ravza-i Mutahhara'nın, kainatın sultanının, o kurban olduğumuz Efendimizin hemen mübarek kabri şeriflerinin arkasında şöyle yüksekçe bir yer var. Ecdadımız da muhafaza etmiş etrafını güzelce, Suffe'nin yeri. Orada yetmiş kişi olurmuş zaman zaman, seksen kişi olurmuş zaman zaman. Geldisi gittisi dört yüzler, beş yüzleri bulmuş kardeşlerim. Evet, orada Allah Resulü'nü dinliyorlar hep. Para yok, mal yok, mülk yok, ticaret yok onlarda. Onların ticareti Allah ve Resulü'nün ticareti. Ebu Hureyre radıyallahu anh öyle diyor. Hani çok hadis rivayet ettin diye tenkit edenler olmuş da siz evladınız vardı, eviniz vardı, barkınız vardı, çarşınız vardı, pazarınız vardı, ticaretiniz vardı. Ama biz Allah Resulü'nden ne dinleyeceğiz diye sanki tabiri caizse yirmi dört saat Allah Resulü'nü dinliyorduk. Nereye rivayet etmeyeceğim diyor. Yazmış, yazanlar da var. Sonra yazıldı diyorlar, yalan söylüyorlar. Çok yazanlar var, ezberleyenler var. Zaten Allah onlara öyle bir ezber kabiliyeti vermiş ki on sene sonra dinlediklerini unutmuyorlar bu insanlar. Kur'an niye orada gelmiş? Düşünebiliyor musunuz? Hafızlık kabiliyetleri müthiş. Ama Ashab-ı Suffe'de Allah Resulü yazıda öğretmiş. Kur'an, sünnet ve diğer ilimlerden öğretmiş. Düşünebiliyor musunuz? Resulullah çadırda yaşayan insanları, çölde yaşayan insanları ne hale getirmiş?
Allah'ın izniyle. Devlet başkanları olmuşlar. Sanki üniversite mezunları mı onlar? Yok. Ama Allah öyle bir güzellik veriyor ki Resulullah'ın talebeleri. Aman ya Rabbi. Onun talebeleri. Devlet başkanları, komutanlar, valiler hepsi çıkmış değil mi kardeşler? Alimler. Nasıl alimler ama? Fakihler. Ne diyordu Allah'ın Resulü? Az önce okuduğum hadis-i şeriflerinde başta. Evet, vaazımızın serlevhasını teşkil eden hadis-i şerifte öyle buyuruyorlardı. Allah kimin hakkında hayır dilediyse ona din konusunda alimlik verir, ilim verir. Alim olma güzelliğini verir. Onun için bizim yavrularımız, gençlerimiz, nesillerimiz alim olsunlar, hafız olsunlar, salih olsunlar, veli olsunlar. Allah'ın dostlarından olsunlar, güzel kullardan olsunlar. Biz bunlara ihtiyacımız var. Alimin ölümü, alemin ölümü. Gerçekten öyle, bir mekanda bir alim varsa, o da vefat ettiyse ya da bir yere tayin olduysa kimler ne yapacaklar kardeşler, değil mi? Onun için alim insanlar güzel. Ve bu insanların güzelliklerine bakın. Yardımlaşma o Medine'de değil mi kardeşler? Kardeşlik kurulmuş. Mallarının en iyisini kardeşlerine vermişler. Evlerinin en iyi tarafını vermişler. Kardeşlik müthiş. Mesela bir gün Allah Resulü'nün mescidinde bir adam kalkar ayağa, der ki ya Resulallah ben üç gündür açım. Allah Resulü evine gönderir. Acaba bir şeyler var mı? Sudan başka bir şey yok ya Resulallah. Gelen haber bu. Kim doyurur bu kardeşinizi? Hiç kimse de yok ki, duruyorlar. Bir, iki, üç derken Ebu Talha ben götüreyim ya Resulallah. Götürür kardeşlerim ve hanımına der ki ne var? İki çocuğumuzun yiyeceği bir çorba var. Sen çocukları avut uyut, o çorbayı koy, kandili de kazara söndürelim. Karanlıkta bu adamı biz doyuralım, yer gibi yapalım. Hakikaten adam karnı doyurur, ikramını yaparlar, hizmetini yaparlar. Sabah namazında Allah'ın Resulü onlara döner kardeşlerim. Ebu Talha'ya döner, der ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve yu'thirûne alâ enfusihim ve lâ kâne bihim hasâsah. Aman ya Rabbi. Kendilerinin ihtiyacı olsa bile mümin kardeşlerine verirler, yedirirler, içirirler ayeti geldi. Ebu Talha bugün ne yaptınız siz? Böyle böyle oldu ya Resulallah. Ya kendilerinin ihtiyacı var, aç kalmışlar, çocuklarını da aç uyutmuşlar ama misafiri doyurmuşlar. Ebu Talha da yer gibi yapmış. Onun şeyi olmadan üzülmesin diye kardeşlerim, haberi olmadan. Şu güzelliğe bir bakın, şu sevdaya bir bakın, şu muhabbete bir bakın.
Ve bugün bizim israfımıza mal, mülk, saltanat, evlerin en pahalısı, nereye gidiyorsun ey Müslüman? En pahalılar, en şeyler değil mi? Her şeyin bir normalinin üzerinde olmaması çok daha güzel. Ya da var ama veriyorum zaten Allah yolunda, işim rahat. Sadece zekat değil, hayrı hasenatımı da veriyorum kardeşlerim. Onun için Ashab-ı Suffe'yi hatırlıyoruz böyle, o güzel insanları. Mesela Ebu Hureyre radıyallahu anh, açım diyor Ashab-ı Suffe olarak. Çıktım, perişan bir vaziyetteyim. Ebu Bekir geldi, ayetlerle anlatmaya çalıştım, anlayamadı radıyallahu anh ecmaîn. Ömer geldi, o da anlayamadı. Sonra Resulullah çıktı geldi sokağa. Ya Ebu Hureyre aç mısın? Evet ya Resulallah. Haydi gel peşime. Evine götürdüler. Ne var? Bir tas süt. Git Ashab-ı Suffe'yi çağır gel dedi diyor. Ama nefsim kabarıyor. Nasıl olur? Ben açım, o süt bana ancak yeter diyorum ama Resulullah'a karşı gelemezdim diyor. Kardeşlerim, gittim çağırdım geldim mecbur diyor. Ashab-ı Suffe altmış yetmiş kişi varlar. Grup grup böyle toparlandılar diyor. Ebu Hureyre ver bunlara. Veriyor. Sağdan başlayıp besmeleyle veriyor kardeşlerim. Ve bakıyorsun, birine veriyorum, içiyor, aynı duruyor. Öteki, öteki, öteki en sona geldi. Hadi Ebu Hureyre sıra sende deyip Allah Resulü bana gülümsüyor diyor. Meğer içimdeki o düşünceyi tabii anlamış diyor. İçtim, içtim, bir daha iç, bir daha iç. Vallahi ya Resulallah şurama kadar doydum deyince kendileri içti diyor. Kardeşler, işte mucize. Allah Resulü'nün, sahabelerin o içerisindeki mucizesi, peygamberlerin mucizesi, velilerin kerameti var kardeşlerim. Bu hakikatleri müminin unutmaması gerekiyor. Bu hakikatleri müminlerin unutmaması gerekiyor. Ya onlar öyle diyorlar içlerinden birisi. Öyle günlerimiz oldu ki ayakta namaz kılacak gücümüz olmazdı. Suffe. Bizim burası da Suffe, Ashab-ı Suffe Camii, Ashab-ı Suffe Kur'an kursu. Aman ya Rabbi, Allah böyle lütfetmiş, böyle ihsan etmiş, böyle bahşetmiş. Ashab-ı Suffe'nin hafızları işte bu güzel yavrucaklar değil mi kardeşlerim? Elhamdülillah. Rabbim hafızlar, alimler etsin. Öyle günlerimiz olurdu ki diyorlar, ayakta namaz kılacak gücümüz olmazdı açlıktan. Hurma sadece. Ve öyle hallerimiz olurdu ki yukarımıza entarimizi çeksek ayağımız açılır, aşağıya indirsek yukarımız açılır. Kardeşler.
Vallahi utanıyoruz ya Rabbi, bizim halimiz ne olacak? Bu kanaatsız halimizde nereye varacağız Rabbim, bizi affet Allah'ım. Bize rahmetini, mağfiretini, lütfunu ihsan eyle Allah'ım. O güzel talebelerin güzelliğini devam ettirecek alimler, salihleri kıyamete kadar sen eksik etme. Onlar bütün dünyaya dağıldılar. Senin emrini anlattılar, hakikati anlattılar, doğruyu anlattılar. Ya Rabbi başta Efendimiz olmak üzere sallallahu aleyhi ve sellem o güzel insanların yolunda olmayı ve şefaatlerine nail olmayı bizlere nasip eyle. Hakkı hak bilip hakka ittiba etmeyi, batılı da batıl bilip, bilip batıldan kaçınmayı, müminler olarak birbirimize şefkat, birbirimize şefkatli, kafirlere karşı şiddetli olmayı Cenab-ı Hak ayetinde haber veriyor, emrediyor idi. Allah bize de o güzelliği nasip ve müyesser kılsın muhterem mümin kardeşlerim. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna ve şfi merzana verham mevtana ve estecib duaena. Rabbim bizden kabul eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle, günahlarımızı bağışla, dualarımızı dergâh-ı izzetinde ahseni kabul ile kabul eyle Allah'ım. Bizleri rahmet ve mağfiretine, milletimizi ve ümmeti Muhammed'i en güzel sonuca, başarıya, bayraktarlığa, sancaktarlığa ulaştır Allah'ım. El Fatiha.